Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar? Granny Revamp oynayacağız arkadaşlar. Bunu Play Store'dan indirmedim arkadaşlar. Nereden indirdim? APK'dan indirdim. Yani Google'dan indirdim arkadaşlar. İndirmek isterseniz arkadaşlar Google'dan indirebilirsiniz arkadaşlar. Yani ki bu Granny Revamp normalde Play Store'da yok ama Google'den yüklersiniz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Oyna diyelim. Evet, dur la. Heh. Tamam. Evet arkadaşlar. Burada zorluklar var arkadaşlar. İmkansız mod var arkadaşlar. Ama imkansız modu daha oynamayacağız arkadaşlar. İmkansız modu deneriz arkadaşlar. Burada başka zorluklar var. Aa, dede var. Dedeyi kapatabiliyoruz. Silahlı da olabiliyor. Aa, bunu kapatabiliyoruz. Örümcek. Ha, klasik. Karanlık. Kabus modu. Aa, eski kabus modu. Umarım bunu da oynarız arkadaşlar. Müzikleri değiştirebiliyoruz. Yılbaşı var arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Oynayalım arkadaşlar. Oynamaya başlıyoruz arkadaşlar. Hadi. Gün 1. Tamam. Gün 1. Tamam. Neden ki dedeyi göreceğiz arkadaşlar. O büyük annenin kocasını göreceğiz arkadaşlar. Kolay modda oynadığım için şey yok. Döşeme sesi yok. Oğlum sen niye burada duruyorsun? Lan. Dur ya, şöyle yapayım bir. Heh, böyle daha rahat oynayayım. Gel sen, gel gel. Geliyor lan.
Do you want to play hide and seek?
Geliyor. Bu parçayı da bir koyalım ya. Biz bu dedeyi görmemiz gerekiyor. Aa, orada. Büyük annenin kocası. Oğlum dur bir lan, dur dur. Oha lan. Oğlum. Şu dedeyi bir görelim lan.
Ama neden ki sağır hiçbir şey duymuyor bu manyak. Vuruyor. Vurabiliyor mu? Vurabiliyor lan. Vurabiliyor gerçekten. Yemin ediyorum vurabiliyor. Gerçekten vurabiliyor lan. Neyse arkadaşlar. Yemin ediyorum silahla vurabiliyor. Peki bu dede nereden çıkıyor ki? Buradan mı çıkıyorsun ya? Ama eğilemiyorum ki. Lan! Oyunda hata mı var la? Lan! Ne oluyor la? Oyun hataya girdi ya. Oyun hataya girdi. Hata oldu lan. Niye eğilemedim? Hata var galiba bu oyunda. Bu oyunda bir hata var. Ondan dolayı mı? Dur ya, bunu ben şuraya koyabilirim. Aman boş ver. Tamam. Eğileyim ya şuradan. Lan niye eğilemedim? Eğilemiyorum. Bak oraya gittim de. Hata oluyor lan. Oğlum niye eğilemiyorum lan? Eğilme şeyi yok. Kayboldu lan. Gel sen mi? Gel gel. Ha geliyor. Eğilemiyorum ya. Gel sen. Beni öldürebilir misin? Yok öldürme. Ya da öldürme ya, boş ver. Lan takılma. Tamam. Bu hatadan kurtulmam gerekiyor benim. Eğilemiyorum. Bak bir daha oraya gitmeyeyim bak. Hata oluyor. Yok yok. Olmaz. Geliyor.
Tamam. Bir dedeyi bir görelim. Dede neredesin? Ya bu manyak niye yok ya? Yok ya, öldüreyim kendimi. Aman. Niye böyle oluyor ya? Oyunda bir hata var galiba. Ondan dolayı işte. Oyunda bir hata var. Neden ki? Gün 4. Gün 4 oldu. 4 4. Daha hiçbir şey yapamadım. Kolay modda oynuyorum neden ki? O koca kafalı örümceği göremedik ki daha. Ne oldu lan? Nereden gördü beni? Nereden buldu beni? Aa, buradan çıkmışlar. Bu manyağın nerede çıktığını öğrenmiş oldum arkadaşlar. Bu manyakların nereden çıktığını öğrenmiş oldum. Lan! Dede! Oğlum ya. Eğilemiyorum. Oyunda bir hata var galiba. Dede neredesin? Oğlum bu manyak nerede ya? Ha, burada. Ya da silahla öldür. Ateş et. Aa, ateş edemedi. Ateş et lan. Gel. Aha. Karısını öldürdü. Bir yatağa saklanayım, beni bulamaz. Bulamaz ki. Bulamadı. Aa, bulamadı lan. Seni hain seni. Lan. Alo. Bu manyağın boyunu mu geçtim ben? Alo. Beni görsene beni.
Gel lan. Aa, vuramıyor.
I see you.
Gel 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 gel. Haydi bile. Vuramaz. Lan beni vuramaz ki. Nasıl vurdu ki? Beni nasıl vurdu? Nasıl? Nasıl vurdu? O beni nasıl vurdu ki? Son gün ya. Kolay modda oynuyorum. Nasıl yakalayabiliyorlar? Eğilme tuşuna bir basayım. Oğlum eğilme kayboldu. Oğlum oyunda bir hata mı var ya? Oyunda hata var.
I see you.
Aha. Yukarıdan çıktılar.
I see you.
Lan.
I see you.
Gel lan öldüm ben. Ha, öldüm. Ya oyunda bir hata var ya. Niye hata var? Aha bak. Bizi bir yere attılar. Heh. Tamam. Bizi yedi vallahi. Vallahi bizi yedi. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım şey oynarız arkadaşlar. Şu imkansız modunu oynarız arkadaşlar. Umarım oynarız arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Neden ki canlı yayında çekerim arkadaşlar. Merak etmeyin arkadaşlar ve görüşürüz.